Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'nin 6. bölümüyle karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra tekrardan video atıyorum. Bir ay oldu video atmayalı. Ve inşallah bu bölümde Guarma'dan çıkacağız. Şimdi direkt ilk görevimize gidelim. Bir tane Meksikalı vardı bizim çetemizde. Onu kurtaracağız arkadaşlar. İsmini unuttum. Polisler onu kaçırmıştı.
Hey.
Haydi.
Hey.
Göreve başladık.
Plan. Well, I found the cave Hercule spoke of, and also a guide.
Planımız ne? Hurke'nin dediği mağarayı buldum ve ayrıca bir rehberimiz var. Rehberimiz varmış arkadaşlar.
Follow me. The entrance is along here.
Aha, gidelim şuradan.
Just watch your footing.
Buradan düştük mü? Aha, geldik arkadaşlar.
Whatever you say. A bunch of penniless fugitives on some Caribbean dump, sneaking through caves while two of our best men got shot back home.
Mağaranın girişine. Nerede lan rehber? Hem de en iyi vurulmuştur.
How could I doubt you, Dutch?
Senden nasıl şüphelenebilirim Dutch?
You got no idea, Arthur. No idea at all.
Anlamıyorsun artık. Hem de hiç anlamıyorsun.
I will do whatever it takes for us to survive.
Hayatta kalmam için bedeli ne olursa olsun.
I guess that's what I'm afraid of. Hold on. Why?
Bekle.
Gloria!
Gloria. Birini çağırıyor arkadaşlar rehberimizi.
Ay, estás tarde.
İspanyolca. Geç kaldım.
Buenas noches.
Bu kadın kim lan böyle?
Buenas noches.
İyi geceler mi? Kadına bak la.
Dinero, the money, the gold.
Bir gözü falan da kör.
Aki.
Lan bir külçe altın veriyor lan şu kadına.
Oh, it's genuine, you old hag.
Altının gerçek olup olmadığını kokluyor.
Ay, vamos, vamos, rápido.
Altın o zaman var ya. Değersiz miymiş neymiş ya bir külçe altın.
Now that gold right there, that's the last bit of gold I have in my pocket from the bank.
Az para mı? Bankadan cebimden kalan son paraydı.
The rest of it is at the bottom of the sea.
Ulan bankadan aldığımız zaten bütün paralar denize düştü.
Exactly.
Son parayı da bu kadına verdi.
Y manténgase cerca.
Yukarıda. Çıkalım bu yoldan.
This way.
Si evet.
Then you pay more.
Daha fazla para.
Okay.
Kadına bak lan.
More.
Daha çok para istiyor.
Just a second.
Pay more.
Aha bıçak falan çıkardı. Ulan Dutch.
What are you doing?
Dutch kadını öldürdü. Bence iyi yaptı ya.
Dutch?
Daha fazla para istiyor. O altını da alırız bari.
What was that? Horrible old crone. But you killed her.
İğrenç yaşlı karı.
She was going to betray us, Arthur.
Ama onu öldürdün. Bizi ele verecekti.
Couldn't you tell? No.
Bence de ele verecekti arkadaşlar.
I got some Spanish.
Çünkü yani öyle bir kadına benziyor.
She was. You sure you're all right, Dutch? I am just trying to make sure that some of us survive, Arthur.
Birkaçımızın kurtulacağından emin olmaya çalışıyorum Arthur.
Now, shall we proceed?
Arthur da şu sıralar çok Dutch şey yapıyor, sorguluyor kararlarını.
Yes. To you all, we would survive, no matter what.
Geldik polislerin yerine.
So how did you know she was going to betray us?
Peki bizi ihanet edecekler nereden bilir?
What'd she say? It was in her eyes, In the way she was leading us. But you said you knew Spanish. I know human beings. Arthur. Well, maybe we've all just gone rotten. I'm doing the best I can.
Elimizden geleni yapıyorum. Lan bu ses ne? Ama dostum. Anlamıyorum. Kimsin sen?
I come from Mexico. I never met those men.
Eşeğe bak la. Bizim Javier'i nasıl sürüklüyor eşek?
Mr. Simon doesn't believe you. Even the mule doesn't believe you.
Şu beyazı da galiba bunların şerifi galiba. Bak bak. Öldüreceğiz oğlum, sizin sıranız da gelecek.
Así que deja de actuar. Sabemos que no estuvo tan fuerte.
Sert bir yumruk olmadı.
Fue bastante duro.
Çok sertti. <laughs> Hadi kurtar. Bu mu lan?
La próxima vez será aún más duro.
Fustar. Bu kesin başlar arkadaşlar ya. Sen bittin oğlum.
Bueno, ha sido un placer.
Evet, bir zevkti. Meksikalılara daima sevmişimdir. Hadi ya. Kurtarak. Bir anda böyle çat kafasına sık işi bitsin ya. Eziyet ediyorlar. Eşekle sürüklüyorlar.
This way. They're all listening to that fool.
Javier'e bakalım.
They won't notice us if we stay quiet.
Ulan adamı ne yapıyorlar? Kaç yardır. Koş koş. Burada iki tane adam var.
We need to...
Dur ben bıçağımı çıkartayım. Gizlice öldürürüz. Çekil çekil.
I'm sure you got some ideas.
Beni görecekler lan.
Shut up and help me kill them.
Çeneni kapa ve onları öldüreceğiz. Sağdaki benimki.
On my count, you take the one on the right. I'll take the left.
Gizlice. 3, 2, 1. Vur. Şu adam da sağır mı ne lan?
So much for the count to three.
Alalım bunları. Buraya biri gelirse
Let's hide the bodies. You grab that one.
birilerinin olduğunu öğrenir. Çalılara bırak.
Over here.
Şuradan atayım. Şu otların içine. At.
Let's head around the back of the building and see if we can find a way through.
Lan. Nereye gidiyoruz? Burada bir tane daha kapı var. Ama kapıya gitmeyeceğiz galiba. Buradan içeri bakıyoruz.
Let's go in there.
İçeri girelim. İçeride bir sürü kişi var.
Well, you know me, Arthur.
Nasıl gireceğiz?
Will cause ourselves a little distraction and then poof, we will disappear.
Beni bilirsin Arthur, biraz dikkat dağıtacağız. Dikkat dağıtıp kaybolacağız. Ben yine bıçağımı çekeyim de. Gir şuradan. Nasıl dağıtacağız dikkat?
Take the other side of this door.
Muhafızların ayrılmalarını bekle. Gidiyorlar.
You take the nearest one on the left. I'll deal with his friend.
Ben soldakini alayım. Ulan çık şu siperden. Koş koş koş. Yapıştır. Aha. Bu arada bunlar hemen böyle ölemez ya. Adamlar sahne ciğerine batırıyor, direkt ölüyor.
Over here.
Bir bağır, bir ses çıkar. Şuradaki mermileri de alalım da. Şunu da al. İhtiyacımız olacak. Koş koş. Dutch neredesin?
Okay, now we need to create a diversion.
Tamamdır. Şimdi onları şaşırtmamız lazım.
What do you think? Find another old lady to strangle?
Ne düşünüyorsun? Boğazlamak için başka yaşlı...
That is enough, Arthur. This is a war. Well, if it's a war, then we need to start blowing some stuff up.
Ulan harbi Arthur yeter ya. İyi yaptı o kadını. Bir külçe altın verdik lan.
Exactly. You got any dynamite? Oh, no, we don't need dynamite. We got a furnace and lots of sugar.
Burada o altını da nerede harcayacaksa dükkan falan da yok ha.
Sugar? Oh, yeah.
Para harcayacak bir şey yok. Şeker fabrikası Dutch ile
No problem. You'll see.
şeker torbalarını keselim.
Go close the windows and the doors. Go on, quick.
Git pencereleri ve kapıları kapat. Kapatayım. Kapatalım.
Create enough dust. This place will go.
Yeterince tozuttuk. Çevir Arthur, çevir. Hadi. Yakacağız şimdi.
All right, head on out and wait for me. I'll get this going.
Dışarı çıkalım. Gel Dutch. Yaktı. Hadi. Kaç kaç.
We better hurry. Follow me. That place has to blow soon.
Yakında patlayacak Javier, koşmak için hazır ol.
Get ready to make a run for Javier.
Şu kulübe patlayacak. Patladığı an polisler oraya gidecek. Ah, patladı. Polisler gidiyor şimdi. Şimdi biz de buradan şu şeylerden birinde Javier. Koş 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 koş. Silahı da çekelim. Javier neredesin? Kurtar Javier'i. Lan hadi. Dutch mı kurtarıyor? Çekeyim tüfeğimi de.
Am I glad to see you?
Oraya saklanma. Vuramadım. Gitti.
I got you.
Bunu da öldürdüm. Koşun siz.
You cover us. Cover us.
Javier oraya bırak. Orduyla nasıl savaşacağız ya? Javier'i nereye attın lan?
We're gonna have to deal with these bastards first, Arthur.
Öldürdüm. O da öldü.
Stay there, Javier.
Lan benim saklanacak bir yerim yok.
Hold them off.
Nerede? Göremiyorum. Siperimde. Abi. Full Dutch öldürüyor ya. Sıkamadım. Öldü.
Arthur.
Botluğum tuttu ya.
Öldü o da. Şurada bir tane daha var. Benim aim gitmiş.
There's more coming.
Bir ekip daha geliyor.
You shoot us some space, Arthur.
Javier'i al. Öldün. Sen de öldün. Ah be. Kıl payı geç. Tamam, bunu da öldürdüm.
Thank you.
Hadi Dutch hadi.
All right, let's get the hell out of here.
Önden bir tane daha geliyor.
Follow me.
Lan sen. Bir tane daha geliyor. Dutch sen sık. Ben yetişemeyeceğim. Dutch da yardım etsin. Tamam, Dutch onu öldürdü. Lan abi hep kıl payı geçiyor ya. Ağır çekim modum da bitti. Şu altı patları alayım da. Öldü o. Bu da öldü. Arkadan bir ekip daha geliyor. Hatta iki ekip. Oğlum bunlar ne lan? İnşallah bizi bulamazlar. Lan Dutch. Lan. Vallahi gittim ben. Üf. Öl lan. Ananı. Kaç kaç kaç. 2 saat mermi değiştiriyor. Vur kaç taktiği, vur kaç taktiği. Otlardan göremiyorum ki lan adamın kafasını. Lan sen ne benim peşimden geliyorsun? Bu daha iyi vuruyormuş. Ama bunun işte mermi hızı çok yavaş. Şuradaki adamları alayım. Öldü. Kalan muhafızlardan uzak tut. Son bir kişi. Şunu da aldım mı? Ulan nereye kaçıyorsun la? Ulan yürü git. Tam böbreğinden vurdum bunu da. Bittiler. Kaç Arthur. Kaç. Ne uzun görevdi ya. Öfke değil cehennem gazabı. Bu ne ya? Yeni göreve mi geldik? Direkt yeni görev attı bizi galiba arkadaşlar. Konusunda buradan kaçmanızı yardım edeceğim.
Anyone has time to get here from the main. That way, we all get what we want.
Böyle herkes istediğini almış olur.
We want to get the boat you promised us.
Bu buranın yerlisi diyor ki size yardım edeceğim.
And you will. But you have found yourself in the middle of a war, my friend.
Kaçmanız konusunda tekne ayarlayacağım ama saflayacak mısınız diyor, bir şey diyor.
Fuso has called in the Navy from Cuba.
Fusları.
There's no way a boat could leave right now.
Bunlar da artık kendisi özgür yaşayacak.
Vite! Vite! Come.
Acele et, gelin. Ne oldu lan?
Follow me.
Bakalım neymiş. Bu kule de çok iyi ha.
So now we have a real problem.
Şimdi bir sorunumuz var.
This must be the boat we called in from Cuba.
Bomba sesi falan geliyor.
That's a goddamn warship.
Lan.
You kind of have to hand it to this feller.
Oha. Bu ne abi? Oha. Bu sniper galiba.
Prepare the welcoming party.
Aynen sniper.
Why the hell are we doing this?
Adam nerede?
This ain't our fight.
Kadrajımda yok ki.
He's using us.
Lan vuramadım.
Micah! Arthur, Bill, Micah, hold them back!
Vurdum. Başka nerede?
And into position. I'll get the ammunition.
Şunun üstünde var.
Look out on the left here, boys.
Öldü. Bak vuracağım. Bir anda kamera sallanıyor.
You said you were getting us a Hercule.
Başka neredeler? Şurada var. İki tane. Bu gitti.
We are trapped up here!
Allah vuramadım. Şapkasına vurdum.
Closing in on.
Öldürün onu, öldürün. Tamam. Bir tane de şurada var. Öldürdüler.
Gonna need your help.
Şurada var. Allahu Ekber. Vuramıyorum abi, onu siz öldürün ya. Bu ne lan? Gideceğiz mi? Git git git. Git. Git git git. Bomba, bizim de bomba şeyimiz var. Lan gemi var orada, gemi. Gemiyi batıracağız.
Damn!
Tamam.
There's a whole lot turning up.
Bırakın burada abi.
This don't look good, fellas.
Millet bu iyi görünmüyor. Oha. Ne yapacağız?
Damn it!
Lan adamlar bizim kuleye saldırıyor.
Let's go down and clear them off the beach.
Hadi aşağı gidelim.
Wait, I'll come too.
And me.
We'll guard this thing!
Gelin lan buraya.
Grab that shotgun, Arthur.
Gelin gelin.
There's a lot of guns out there.
Orada bir sürü silah var.
So what do we do?
Peki ne yapacağız?
I say we push forward, because if we don't, we're gonna die here and now.
Paldır küldür gidelim derim. Harbi ya.
Okay, then.
Hiç taktik maktik yok.
Follow me. This is kind of fun.
Yapıştır. Ulan. Böyle saplarım. Uy. Lan adamda bıçak var. Sıkma lan bana. Vuramadım abi. Öldün. Şöyle siper alayım da ben. Doldur mermi. Öldürdüler. Nereden gidiyoruz? Ulan kamera sallandı. Abi nereden vuruyorlar?
Let's move down.
Ulan bombaya bak. Öldün. Bu da öldü.
Drill these bastards.
Bak denize atlıyor. Ulan şerefsiz.
Bu öldü. Abi gemiyi batırın o zaman. Uf. Bombaya bak. Abi şurada var.
Keep going.
Atla atla anca.
Let's get down to the beach.
O da bitti.
This is not over yet.
Korkuyorlar, denize atlıyorlar.
Down.
Gidelim abi.
He's getting closer.
What do we do?
Gemi yaklaşıyor.
Two of us must go and use the cannon.
You go, Arthur. I'll gladly hold them off this beach a while longer. You sure?
Oh.
Just certain, son.
Dutch orayı savunacak.
Think that cannon will be enough?
Watch out!
Allahu Ekber.
Here, Arthur.
Tırman.
Come on!
Haydi. Al bombayı. Çak Arthur.
You man the cannon. I get you some more shot.
Sen topu kullan. Top mermisi getir bana.
Everybody boarding up. We need to put a serious hole in that boat.
Şunu var ya, şimdi içinden geçeceğim. Şuraya ateşledim. Şu burnunu ateşleyeyim bir tane.
And again, Lord!
Bir tane şu boruya. Bitti onun işi ya. Bir tane ortaya falan. Bir tane de şuraya.
They felt that one!
Lan mermi yokmuş.
Out of ammunition!
Mermi doldur mermi. Ver yeni mermiyi. Şimdi attım bir tane.
At 'em! They can't take much more of this!
Başka bir yerden de bomba geliyor ha.
There we go!
Aha patladı. Gemi vallahi patladı.
Yes! They're going down!
Batıyorlar. Oh, gemiden atlıyorlar şimdi.
Let's get down from here.
Abi savaş gemisi ne alaka ya?
Come on.
Adamlar savaş gemisi getirmiş.
That was quite some shooting, boys.
Thank you.
What now?
Sanki ülkeler savaşı.
Oh, they'll be back. But I found a boat for you. And he should be arriving on the dock any time now.
Artık bize bir tekne ver de gidelim ya.
Great. Micah, go meet with the captain. If he's amenable and discreet, tell him we'll be ready to set sail soon.
Ona yakında sefere çıkmamıza hazır olduğumuzu söyleyin.
Bill, come help me collect poor old Javier.
Bill gel de zavallı Javier.
They're cool. It was a great pleasure to make your acquaintance.
Javier nerede ya? Javier'i çatışmaya yollamadık galiba. Çünkü yaralı.
Problem. Nice Mr. Fussar don't want us going nowhere.
Beyefendi Fussar bir yere gitmemizi istemiyor.
He knows just who we are.
Şu Fussar'ı öldürek ya.
Keep us here for a few.
Biri senin biri benim hadi.
Damn it!
Lan ben ne yaptım?
Okay.
Abi mal gibi ne yaptım ben?
Let's plan.
On the roof!
Gel lan buraya.
Come on! There's another set of cannons up ahead!
Öldü o. Ben de şuraya geçeyim. O gitti. Ula sen nasıl öyle dalıyorsun la? Bu da gitti. Göster kafanı. Böyle direkt yersin.
Keep moving!
Yapıştırın abi. Lan sen nereden çıktın?
Look!
Şunu da şurada direkt öldürelim.
Coming down the stairs!
İyi oynuyorum ha. İyi geldim.
Push up on them!
Sana kurtar. Şuraya siper alayım.
Okay, let's deal with these.
Ulan önümde durma lan. Şunu da al. Öldüremedim. Öldü abi. Şunu da öldü. Şunu da öldürdüm. La. Öldü. Ulan bana sık bana, burada. Öleceksin yoksa. Adam hem bana sıkmıyor.
You get the captain out of that cabin.
Kulübeye gidelim.
We'll cover things out here.
Neredesin lan sen? Aç kapıyı. Lan bu kim? Aha. Bu beyazlı.
Oh, I got you now, you bastard.
Şimdi elimdesin şerefsiz. Bu beyazlı mı bunların başı yoksa bir tane Fuslar diye biri vardı mavi giyinen.
We are all bastards, my friend. But only one of us is some would-be emperor's whore.
We know who you are.
Bu şeyin yardımcısı galiba ya.
And nobody knows who you are. Not even your goddamn father.
Bunlar polis mi nedir belli değil ya.
You maggots are going to die.
Aa bu Fuslar. Bu başları galiba.
You are dying, right?
Bu adam kim ya? Yoksa leşin çıkar burada.
We've killed better men.
Silah tekmele. Sık. Öldü. Ulan nereye kaçıyorsun be? Ulan ne eğimsizsin Dutch. Ama şeyi öldürdük.
You saved my life.
Hayatımı kurtardın.
Thank you, Captain.
Teşekkür ederim kaptan.
I suppose you men are my cargo.
Ha biz bunu niye kurtardık?
Dutch van der Linde, I am sorry you got hurt.
Bu geminin kaptanı. Bizi oraya götürecek.
Captain, let's go.
Hadi gidelim hızlı ya. Bu da öldü. Ulan şunu öldürseydik keşke Dutch ya.
Back to the ship.
Eğimine sokayım.
Come on. What happened to...
Çektim silahı. Bunu da. Bir mermilik canı var. Bitti. Koşun abi. Ulan üf ne vurdum lan. Adam var ya bir saniyelik gözüktü direkt. Bu da gitti.
Finish this corner!
Şuraya siper al. Şunu öldürdüm.
Push up!
Öldürdüm. Ne oluyor? Sinematik girdi.
Hey! Fussar's up there, I think.
İşte Fuslar orada galiba.
Tower? Yes.
Kulede mi?
Yes, that's him.
Kuleye çıkmış.
This goddamn...
Oha lan.
Come on!
Silaha bak.
We have to take him down.
Topun başına git. Ver topu ver. Fuslar bittin oğlum. Aha Fuslar da öldü. Bombayı yedi kafasına.
Got it for you, Javier.
Oh.
Captain, can you handle the ship?
Gidek artık ya.
I'll be fine. Come on.
We'll get going with the tide before I get any more surprise interviews with local officials.
Kurtulduk Guarma'dan. Oyun bak ben zannediyordum ki
You gonna be okay?
We'll be like you.
Guarma'da falan at süreceğiz.
We'll disappear probably.
Oyunda at falan sürülmüyor abi. Oyunda at yok.
Back to Haiti. Believe me, we'll be long gone by morning.
Bir şu polislerin eşeği var o kadar.
Good.
Onu da biz süremiyoruz zaten.
Thank you.
Kendine iyi bak lan. Vallahi. Gene geldik şehire. Kaptan. Bu bizim kaptan değildi ya. Ama hepimizi teker teker götürüyorlar. Aynı anda gitmiyoruz. Ulan be. Sedi Belle'de çeteyi ara. Atım yok. Şu ata binelim o zaman. At hırsızlığı yapacağız. Gidelim. Sedi Belle'ye gidiyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar malikanemize.
Anybody here?
Ama kimse yok gibi gözüküyor ya.
Hello? Anyone here?
Kimse yok, kimse yok. Her taraf dağınık zaten. Aha bir tane mektup var arkadaşlar. Bakalım.
Dear Uncle Tacitus, I do so hope you enjoyed your vacation.
Sevgili Tacitus. Sedi yazmış.
Lucky you, leaving like that.
Neyse boş ver ya. Geri koyalım.
Keep sending us back every day to search this place.
Lan.
There quite clearly isn't a gang of outlaws holed up here.
Bir tane şey girdi. Animasyon.
Someone is here.
Pinkertonlar.
Look. Those are fresh footprints.
Bu çete değil mi ya?
Looks like someone might be here right now. Sure, someone is here.
Ya da bu şeyin adamı.
There's always someone everywhere.
Well, let's look around and see if we can find something for Mr.
Neydi ya? Ajan.
Milton.
Mr. Milton, I'd like to find a poison snake for him.
Ajanların adamı işte.
That's enough, Mr. Johns. You take Mr. Bunter and search around back. Mr. Horley, you set inside.
Arthur saklan Arthur.
Gentlemen, be careful.
Ya bunları gizlice öldüreceğiz bıçakla. Ben bunu bıçakla öldürürüm abi. Şöyle. Öldürdüm.
You're a dead man!
Kaç kaç kaç.
Yep.
Lan lan lan. Burada timsahlar falan vardı ama kaç. Geliyorlar. Kaç Arthur kaç. Ne girdi ya böyle? Ha, animasyon girdi. Kurtulduk. Geldik arkadaşlar. Bakalım bura nereymiş. Lan bula bula bu bataklığı mı buldunuz la?
Yeah.
Aha. Şu şef değil mi ya?
Deal.
Lan. Burada bir gil var.
Arthur! Arthur's here!
Geldim geldim.
Arthur, oh, you're alive.
Hayattayız da senin kocan
Just about.
Come inside. Come on,
hayatta değil galiba.
Hey, Everybody, look who's here.
Asılacak senin kocan.
Hey, y'all done? Hey, old man, wake up.
Hey, Arthur, they got John.
Good to see you.
Yeah, he got arrested.
He ain't hung yet?
Ay, şey de gelmiş.
Not yet. They moved him to Sisika. He's been working on a chain gang.
Micah da gelmiş. Yoruldum ya arkadaşlar.
Howdy.
Like atmayı unutmayın. Gece oldu. Yatıyorlar. Aha Dutch. En son Dutch gelmiş.
Okay.
Ulan Dutch. <laughs>
How did you folks...
Pinkerton.
Already?
Lan lavuklar gelmiş. Hay ananı ya.
And the Commonwealth of West Elizabeth,
Ulan.
Here we go.
we are here to arrest you.
Ulan bitti, senin işin de bitti.
Give them to a count of five, then give them everything.
Oğlum adam makine getirmiş ya.
Actually,
Lan.
After everyone you can
Sürün sürün Arthur, sen de sürün.
Stay down, Ollie.
Lan dandik bir kulübe var ya. Direkt biter lan. Tahtadan dandik bir kulübe. Aa, burada üstte bir yer var lan. Arthur atla. Lan atla oğlum. Heh. Geçtim ben de buraya.
You mistook it for weakness.
Atış etmeyi neden kestiler? Şimdi size gücü göstereceğim.
Show strength, and you may mistake it for brutality. There is no escape for any of you.
Ulan ajan Milton.
I shall hunt you to the end of the earth and the end of time.
Siz cehennemin dibinde.
This really starting to irritate me.
Ulan lavuk ya. Ulan bir anda geleceksin çat kafasına. Şunu bir halledek de. Sık. Ulan sınırsız mı acaba? Ağır çekim modu. Bir sürü adam var ya. Lan nerede o ajan Milton? Adam direkt kaybolmuş. Vuramadım. Üçünü de aldık. Bu da öldü.
In the trees, get out!
Abi şu bir canı kaldı onun. Nereden siper alayım ben ya? Adamlar bitmiyor ki abi. Şu ağacın arkasına. Öldü. Aa, sarı şey çıktı. Gidelim. Maxis silahına doğru ilerle. Ulan kullan şu silahı. Ulan öleceğiz öleceğiz sen kullanana kadar. Aa, şimdi işiniz bitti. Ulan mermilere bak. Bu var ya. Böyle bir silahın olsun var ya, kimseye ihtiyacın yok. 1 vs 100 atarsın.
I'm swinging this around!
Şöyle random sık. Zaten ölüyorlar.
Ulan var ya, hile gibiyim ya. Ulan siz neyine geliyorsunuz abi, neyine? Her taraf da leş oldu ha. Bittiler mi? Bunlar hiç savaşmadı ki.
You saved us, Arthur.
Bizi kurtardın Arthur.
Oh, me and Bill and Sadie.
Bill ve Sadie. 3 kişi yaptık vallahi.
You okay, son? Sure. We ain't been back for more than a few days.
Ulan ikide bir öksürüyor ya, neyse.
What do we do, Dutch? Clearly, we need to leave. It'll take them some time to regroup.
Gitmemiz gerek.
Mr. Pearson, Miss Grimshaw, start packing up.
Bay Pearson, Bay Grimshaw, toplanmaya başlayın.
Javier, you and Bill, get out of here.
Javier, senle Bill.
You'll scare.
Gidin buradan.
What next, Dutch? I just need some time.
Sıradaki ne der? Sadece biraz zaman ihtiyacım var. Doğuya gidemeyiz çünkü okyanus var.
Because then we'll be in the ocean, so we're gonna have to go north, I guess.
Yani kuzey tarafına yönelmemiz gerekiyor değil mi?
I just need somebody to buy me some goddamn time, one of you.
Sadece birinizi okuyamıyorum.
Figure it out, boss. You always do.
What are you gonna do about John, Dutch?
John.
John.
He's in jail.
We'll get him.
John.
Abigail, just not yet.
Abigail.
There's talk of hanging him.
Asılacak oğlum.
It's not gonna come to that.
Asılacak.
Dutch!
Not now, Miss, Not now.
Şimdi olmaz hanımefendi benim. Şimdi olmaz.
I'm begging you to.
Size yalvarıyorum.
They're gonna hang him.
Asılacaklar.
The boy's heart.
Kalbini kırar.
Please, do something.
Lütfen bir şeyler yap. Elimizden geleni yapacağız.
Okay. I'm gonna go figure out how we rescue this bastard.
Pekala. Piç kursunu nasıl kurtaracağımızı öğrendim.
Yes, now. Meet me at Doyle's Tavern on Million Avenue.
Milyon tramvayında buluşalım falan dedi. John'u ikimiz kurtaracağız galiba. Çünkü Dutch'ın elinde olsa kurtarmayacak. Heh. Lan sakalımız da uzamış be.
Charles.
Yeni görevler geldi ama niye chapter 6 mıdır 7 midir? Niye chapter atlamadık ya?
Morning.
Chapter atlayacağız diye biliyorum. Neyse. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın.